Barla Lahikası sayfa 227 mektup 189 Aydın'da Doktor Şevket'in fıkrasıdır. Doktor Şevket ağabeyin kısa bir mektubu. Üstad-ı Azamım efendim, nurani ve çok kıymetli eserlerini okuduk. Nurlu ve feyizli eserlerinizin tesiriyle parlayan kasvetli kalplerimizle siz üstadımıza ebediyen minnettar ve medyunu şükran bulunduğumuz gibi risaleleri bizlere okutturmaya ve yazdırmaya sebep olan Hafız Zühtü Efendi kardeşimizi de daima hayırla yad etmekten kendimizi alamıyoruz. Evet. Şevket abi demek ki Hafız Zühtü abi vasıtasıyla hakikatlarla tanışmış ve almış olduğu istifadeyi ifade ediyor ve kasvetli kalplerinin nurlu ve feyizli şekilde feyizli bir hale geldiğini ifade ediyor ve Hafız Zühtü Efendi'ye abiye de dua ettiğini ifade ediyor. Bir insan sebep olan yapan gibidir. Bir hayra sebep olduğun zaman o hayır işlendikçe sana sevap kazandırır. Bu Risale-i hakikatlerine birine vesile olduğumuzda, bu nurlu hakikatlerin birine vesile olduğumuzda, birinin istifade etmesine vesile olduğumuzda o kişi istifade ettiği sürece sen söyle istifadenin misli senin defteri hasenatına yazılıyor. Kendilerine fiyat takdir edilemeyecek derecede kıymete malik bulunan muhterem risalenizi yazıp ikmal etmemize Cenab-ı Hakk'ın bizi muvaffak kılması için Üstad-ı Ekrem'imizin dua ve himmetlerine muhtaç bulunuyoruz. Fiyat takdir edilmeyecek derece kıymetli bu eserler. Çünkü imana talukatı var. Ebediyete bakan şeylerin fiyatı olmaz. Yani bütün dünyanın servetini toplasak Bismillahirrahmanirrahim 19 harftir. Bunun kıymeti takdirini veremez kimse. Çünkü ebede bakan tarafı vardır. Ebede imana bakan tarafı vardır. İmana ve ebediyete bakan şeylerin fiyatı olmaz. Dolayısıyla çok değerlidir. O yüzden fiyatı olmaz. Bu noktada bir mesele, bir işimiz eğer İslamiyet'e ve imana ait ise o mesele en önemli meselemizdir bizim. Geri kalan hepsi ikinci planda olması lazım. Fiyat takdir edilmeyecek derecede önemlidir. İmana ve İslamiyet'e bakan iş. Ondan sonrası alt sıraları doldur. Ama üstte hep bunu koyacağız yani. İmana ve İslamiyet'te hizmete bakan bir iş varsa bunun fiyatı takdir edilmez kardeşim. Bunun en başa koy. Sonra altı dizayn et. Yani diğer kayıtlı işlerini yap. Diğer işlerini. Ama önce bu. Bunun altına, bunun üstüne bir şey koyma. Bunun üstüne bir şey koydun mu bu altta kaldı mı olmaz. Bu sabit duracak. Altta diğerlerini dolduracağız. Bu noktada Doktor Şevket abi mektubunda bu hakikati ifade etmiş.